Buyurun memur bey, ben Murat Aslan.
Murat Bey, sizi savcılık kararıyla İdris Tosun'un katil zanlısı olarak gözaltına alacağız.
Sen benim yolumdan gitmedin Ceyda.
Murat'ın hapiste sürünecek olması seni niye rahatsız ediyor sorabilir miyim?
Soramazsın.
Kenan'la Ceyda bu işin içinde.
Hangi iş?
Murat'a iftira attılar. Murat'ın üstüne bu cinayet olayını yıkan her kimse, Ceyda ile Kenan da onlara dahil olmuş.
Polis silahı bulmuş ama...
Evet.
Silahta Murat Bey'in parmak izi bulunmuş maalesef.
Günlük dizi Canım Annem yeni bölümleriyle hafta içi her gün T V sekizde.